Abi nefret etmenin bir günahı var mı? Var, hem de çok ağır bir günah. Eğer İncil'i okursan ilk sayfalarında zaten açık bir şekilde görebilirsin. Nefret etmek çok ağır bir kötülük.
Almanca ve İngilizce İncil'de nefret yazıyor. Biri bana gelir de babasından, annesinden, karısından, çocuklarından, kardeşlerinden ve kendi canından nefret etmezse benim öğrencim olamaz. Nefret etmezse benim öğrencim olamaz. Ve çarmıhını yüklenip beni takip etmeyen öğrencim olamaz.
Ve buranın içerisinde Rabbin kendisi diyor ki, kardeşinden nefret eden onu öldürmüş sayılır.
Bu kardeş kim? Yakınları bunu duyunca, aklını kaçırmış, aklını kaçırmış diyerek onu almaya geldiler. Daha sonra İsa'nın annesiyle kardeşleri geldi. Dışarıda durdular, haber gönderip onu çağırdılar. İsa'nın çevresinde oturan kalabalıktan bazıları, bak dediler, annenle kardeşlerin dışarıda, seni istiyorlar. İsa buna karşılık onlara, kimdir annem ve kardeşlerim dedi. Sonra çevresinde oturanlara bakıp şöyle dedi, işte annem, işte kardeşlerim. Tanrı'nın isteğini kim yerine getirirse, kardeşim, kız kardeşim ve annem odur. Hristiyanlar ailesi, başka birine nefret.
Ve Tanrı'yı tanımadığını bizler biliriz çünkü eğer Tanrı'yı tanırsan Rabbin kendisi, özü sevgiden ibaret. İncil'in ilk birkaç sayfasını oku, olur mu? Matta'dan başla. Bir bak.
Tanrı'yı hoşnut edecek biçimde saygı ve korkuyla tapınalım. Çünkü Tanrımız yakıp yok eden bir ateştir.